Bugün talihsizlikler vlogu çekmeye karar verdim. Geçen hafta banyo tıkanmıştı biliyorsunuz, gideri. Hafta sonuna kadar hiçbir şey yoktu. Hafta sonu tekrar su yükselmeye başladı. Kullanmadığım halde. Ee, dün haber verdim. Ev sahibi önce dedi ki pazartesi günü gönderebiliriz birini. Sonra ben suyun yükseldiğini söyleyince hemen birini gönderdi. Görüyorsunuz. Kullanmasanız da buradan sürekli böyle su yükseliyor. Ve dün dört saat uğraşmasına rağmen gelen kişi hiçbir şekilde çözemedi. Çünkü yan, yan işte normalde tıkanan taraf yan tarafmış. Yan tarafla beraber birleşik olduğu için işte oradan açılan buraya tıkamış falan, öyle bir şeyler anlattı. <clears throat> Açılmadığı için bugün tekrar biri geldi. Bugün işe gidemedim ve duş bile alamadığım için gerçekten çok kötü haldeyim. O yüzden benim evim hemen okulun doğu kapısına yakın. O yüzden buraya otobüs geliyor kampüsün içine gitmek için. Hala çalışma bitmedi. O yüzden tuvaleti kullanamadığım için evin yakınındaki <laughs> spor salonuna geldim tuvalete girmek için. Ve yani on ikide arkadaşımla sözüm var. Hiçbir şekilde yetişmeyecek gibi duruyor. Ya böyle şapka falan takıp gideceğim kızla buluşmaya, sonra geri eve döneceğim. Ki çalışmam da lazım. Ya da beyefendiye diyeceğim ki ben <laughs> spor salonunda duş alıp işe gideceğim. Ama yani adamı evde tek başına bırakamıyorum. Ee, güvenmek, yani güvenmiyorum zaten de. Güvenmekten ziyade kendisi de çünkü girip çıktığı için sürekli kapı açık. Başka biri girecek. Sonra uğraş dur. Hava da çok güzel bu arada. Ay kargaya bakın. Bu ara buralarda böyle kocaman kocaman kargalar var. Gördüğünüz gibi böyle kocaman kocaman makineler. Dünküne göre daha profesyonel <laughs> makineler. Şu e, ötüyor nerede tıkanıklığın olduğunu gösteriyor. Şurada şöyle bir kamera var. Boruyu içine soktuğunuz zaman buradan nerenin tıkalı olduğunu gösteriyor. Bu kocaman süpürge de içindeki suyu tamamen boşaltıyor. Sonra o hazneyi klozete boşaltıyor. Bakalım. Saat on bir oldu. Bilmiyorum ne olacak.
Selamlar. İşlerimi bitirdim. Akşam eve geldim. Bugün böyle çok, bugün derken bu hafta böyle çok kısa bir e, vlog çekeceğim. Kısa kısa anılardan çekeceğim. Koştur koştur eve geldim. Yemek yedim. E, seneye, yani daha doğrusu iki bin yirmi beşte e, bir ülkede <laughs> kongrede sunum yapabilirim. O yüzden bugün onun son başvuru günü. Şu anda hocalarımdan cevap veriyorum. Muhtemelen gece on ikiye kadar falan sürekli mailleşeceğiz. Bir yandan <laughs> e, başka şeyler için gelecekle ilgili uğraşıyorum şu anda. Onun koşturmasının içerisindeyim. Bir yandan akşam dersim var. Onun için hazırlandım ve lavabo tıkandığı için biliyorsunuz göstermiştim. Rezalet bir haldeydi. Bir yandan da banyoyu temizledim. Kore'de Domestos yok ama Domestos'a benzer bir şey var. Onunla böyle gerçekten her yeri fısfıslayıp köpürtüp güzel bir yıkadım. Acayip derecede belim ağrıyor bu arada bugün. Muhtemelen evin içerisi havalansın diye sürekli pencereyi açık tuttuğum için biraz sırtıma vurmuş galiba. Ama bugün atlatabilirsek iyi olacağız. Devam ediyoruz koşturmamıza. İkinci gün. Normalde salıları sabah e, yedi buçukta dersim oluyor. Fakat bu hafta doktora mezunlarının, doktora öğrencilerinin mezun olmadan önceki sunumları var. O yüzden bizim onlara girip rapor yazmamız gerekiyor dinlediklerimizle ilgili. Ee, ben yarın gideceğim o derse. O yüzden bugün normal saatimde işe gidiyorum. Fakat akşam saat sekize kadar dersim var. Ee, okumam gereken <laughs> kaç sayfaydı? üç yüz beş yüz sayfa neyse. Onu da tabii ki okuyamadım bu kadar şeyin arasında. Ee, <laughs> mecburen internetten özetini okuyacağım. Çünkü hocamız kitapla ilgili ne düşündüğümüzü soruyor ve bazen e, kitabın içerisinden bir kelime seçip onunla ilgili beş dakika içerisinde bir yazı yazmamızı istiyor. Benim için tam bir Korece pratik şeyi, dersi gerçekten. Bugünü de kolaylıkla atlatabiliriz umarım. Fighting! Yemeğimi de bu arada yanımda getiriyorum sabah, öğle, akşam hepsini. Az önce geldiğimde <laughs> arkamda oturan arkadaş brownie bırakmış bana. Ben de ona bu krakerden bıraktım. <laughs> Tekrar geldim, sonra bana muz bırakmış. Sabah kahvaltım. Şu gördüğünüz şey peynir ya da yoğurt değil, tofu. Yoğurdumuz olmadığı için maalesef Trabzon hurmasını tofuyla yiyorum. Ama gerçekten tadı çok yakışıyor. Çok yumuşak çünkü. İkisi de birbirine çok uyuyor.
창문 사이의 French door도 잠겨있지 않았다. 환기하려고 조금 열어놓고서 잠그기는커녕 닫지도 않았던 것이다. 열려있던 French door를 닫으려는데.
Evde yosunum vardı. Yosun çorbası yapacağım şimdi. Bir iki üç gün hem yiyeceğim hazır olsun. Hem de birazcık bu aralar ıvır zıvır çok tükettim. Biraz mideme sağlıklı bir çorba, sıcak bir şeyler girsin diye. Şimdi tofulu ve kuru balıklı bir yosun çorbası yapacağım. Yosun çorbasını ben çok seviyorum.
다른 논문에서도 뭐 이 기간에는 이 약물을 썼더니 명확하게 어떤 예후가 좋았더라, 이런 논문은 저는 찾아보기는 힘들었던 것 같습니다.
Normalde çarşamba günleri lab toplantımız oluyor ve, e, hoca bize yemek söylemiş oluyor. Fakat bugün <laughs> toplantı yokmuş. Ben de toplantı var diye yiyecek bir şeyler getirmemiştim öğle yemeğini. O yüzden eve gidiyorum. Havalar şimdi gerçekten çok soğudu. Mont giymeye başladık artık. Ama şu anda gökyüzü çok güzel, çok parlak. O yüzden yürüyüş yapmak da iyi gelecek diye düşündüm. Çünkü sabahtan beri tez yazmaya çalışıyorum. Bir paragraf bile yazamadım. Sürekli ee, istatistik çalışıyorum bir yandan da. Tam o kısımdayım çünkü. Çalıştıkça kafam kar- karışıyor. Tam anlıyorum, anladım deyip bırakıyorum. Bu sefer geri dönünce kafam karışıyor. O yüzden bugün birazcık <laughs> beynim yanmış durumda. Bir de akşama üç saat istatistik dersi var. Bilmiyorum bakalım. Bugün sağ kalabilecek miyim? O yüzden hava almak ve yürüyüş yapmak istedim. Ee, okula giderken şöyle bir binanın önünden geçiyorum. <clears throat> Perili köşk gibi sanki. İşten çıktım, koştur koştur eve gidiyorum.
İstatistik dersine katılacağım. İstatistik. Hiç, eee, araştırma ile ilgili kısımları bilmeyen arkadaşlar diyebilir ne alaka? Diş hekimliğinde yapılan araştırmalarda elde ettiğiniz verileri istatistikle değerlendirmeniz gerekiyor. İstatistik aldığınız verilerin, eee, gerçekten ne anlama geldiğini, birbiriyle alakalı olup olmadığını, yani herhangi bir işte rakamlarda artma varsa bunun gerçekten anlamlı bir şey olup olmadığını, gruplar arası bağlantıları vesaire birçok şeyi, e, değerlendiriyor. Ve aslında bildiğiniz gibi istatistik diye ayrı bir bölüm var. Ayrı bir bilim dalı bu. Dolayısıyla bunu tek başına yapmak <laughs> çok mümkün değil. Ee, kocaman böyle yedi yüz sekiz yüz sayfalık bir kitabı var. Ee, o değerlendirmeleri yapmak istediğinizde. Biz de tabii ki hepsini öğrenemeyeceğimiz için en azından bizimle alakalı kısımları bir şekilde yapıyorduk ama baktım ki okulda istatistikle ilgili bir ders varmış. Bir de ben bunu Türkçe hiç bilmiyorken Korece yapıyorum. Korece anlamam gerekiyor. Ama bir yandan makaleye İngilizce yazdığım için İngilizce olarak da anlamam gerekiyor. Türkçe <laughs> olarak da anlamam gerekiyor. O yüzden kafam karman çorman. Terimler de tamamen farklı olduğu için. Ee, ama sonuç olarak, e, Korece şu an öğrenebilme şansım var ve daha çok Korece üzerinden de konuştuğum için bu konuyu okuldan eğitim almak istedim. Neyse. Ee, kütüphanede, şimdi okulun iki tane farklı kütüphanesi var. Biri tıp kü-, fakültesi, yani tıp alanının, sağlık alanının kü-, kütüphanesi. Biri de normal okulun kütüphanesi, yani Yonsei Üniversitesi'nin kütüphanesi. Ee, bu kütüphanelerin web sitesinde de sürekli belirli eğitimler düzenleniyor. Şimdi şuradan bir geçeyim. İnsanlar bu kız sokakta ne yapıyor diye bakıyor. Belirli eğitimler düzenleniyor. Bunlar bazen psikolojik eğitimler olabiliyor. Yani tamamen hobiyle veya gerçekten kişisel olarak veya psikoloji bölümüyle ilgili psikoloji bölümü okuyanlara da tabii ki yapılıyor olabilir. Ee, ya da herhangi bir yazar geliyor. O yazarın söyleşisi olabiliyor. Ee, bilimsel şeyler olabiliyor. Öğrencilerin mezun olduktan sonra, e, yönlendirmek için iş alanında seminerler olabiliyor vesaire. Bunlar size haftalık, aylık sürekli bildiriliyor. Ee, o yüzden ben de elimden geldiğince değişik eğitimlere başvurmaya çalışıyorum. Mesela aralığın sonunda çok sevdiğim ünlü bir kadın var. Aynı zamanda kitap da yazmış ama aslında oyuncu. Ee, Hatta eşi de oyuncu, biraz yaş, yaşı var, yaşlı. İşte iki tane evlat edinmişler mesela. Ve evlat edinme hikayeleri aynı zamanda e, yine böyle kimsesiz çocuklar için yaptıkları filan beni çok etkilemişti. Kadının duruşunu, tarzını da çok beğeniyorum. Aynı zamanda Kore'de e, çocuk bakımı, çocuk gelişimi, <laughs> çocuk gelişimiyle ilgili programları da çıkıyor. Kendini çok geliştirmiş biri. Onun söyleşisi varmış. Hemen ona kaydoldum. Onun dışında stres yönetimiyle ilgili bir eğitime kaydoldum. Malum asla stresimi yönetemediğim için. Böyle güzel seçenekler sunuluyor bize. Aynı zamanda tıp fakültesinden ayrı şeyleri de oluyor, eğitimleri de oluyor. Örnek veriyorum. Daha çok doktorlar ve hemşireler için işte yeni doğan e, acil müdahalesi falan gibi eğitimler de olabiliyor. Farklı farklı. Bunları doktora yaparken değerlendirmek bence çok önemli. Hem bu ücretsiz dersleri bir daha bulamam. E, hem gerçekten bulunduğum süre boyunca elimden gelen her fırsatı, e, şey, bana gelen her fırsatı değerlendirmek istiyorum ve elimden geldiği kadar kendime bir şeyler katmak istiyorum. O yüzden velhasıl kelam bugün <laughs> istatistik dersi aldım. Bu ders aslında normalde dört gün. E, fakat pazartesi ve salı günleri ben dolu olduğum için e, dersleri alamadım. Aslında şu an e, ortadan giriyorum derslere. Bugün ve yarın. Ama bir kısım ve az bir bilgi <laughs> olduğu için bugünkü dersleri de anlayacağımı düşünüyorum. Bakalım altı buçuktaymış. altıda zannediyordum dersi. Şimdi gidip bir şeyler atıştırıp sonra derse gireceğim. Koşuşturuyorum. Bu hafta Betül'ün yoğun haftası. Siz de benimle beraber bu yoğunluğa tanık oluyorsunuz.
결측가 있는 케이스를 확인해서 지우는 거, 이거 무조건 하실 수밖에 없습니다. 왜냐면 결측치가 있을 수밖에 없거든요. 예. 아, 물론 뭐 내가 설문지를 완벽하게 해서 없을 수도 있겠지만 혹시나 있을 수도 있기 때문에 이 작업을 무조건 하셔야 됩니다. 네. 어, 결국에 어떻게 찾는 방법은 이제 알았습니다. 어, 변수 계산을 통해서, 즉 어떻게 이렇게 다 더해. 어, 내가 회귀 분석에 활용할 변수들을 다 더하시면 회귀 분석, 뭐 무슨 뭐 독립형 t-test, blah blah 여러 가지 각종 분석들을 할 수가 있습니다. 어, 그럼 정규분포를 어떻게 이루게 하는 거야? 그게 바로 로그로 변환하는 겁니다. 어, 이런 애들은 무조건 만약에 좀 이따가 해보겠지만 왜도와 첨도를 확인해 보겠지만 그 왜도와 첨도에서 그 뭐야 어 만약에 정규분포 이루예요. 굉장히 높게 나올 거잖아요. 근데 숫자가 애초에 크기 때문에 얘는 로그를 취해줘야 돼요.
Günaydın. Bugün ameliyat günü. Sabah ameliyata gidiyorum.
근데 십은 절대 안 하실 거예요, 아마. 아, 그러면.
Tadam! Öğle arası yine bir işim var. Ondan önce şöyle getirdim salata. Canım çok nedense haşlanmış patates çekti. <laughs> Dünden patates haşlamıştım. Rengi de birazcık değişmiş neyse. Şöyle sebzeli bir pilav. Bunu çok sevmiyorum. Ve barbekü soslu tavuk var. İşimi bitirdim. Şimdi saat iki oldu. Hemen tekrar okula gidiyorum. Hava o kadar güzel ki. Yani soğuk ama <laughs> yine de parlak olması insanı çok mutlu ediyor biliyorsunuz. Kore'de çünkü sık sık havalar kapalı olduğu için bugün hava bayağı açık ve güneşli. Şimdi cehennem merdivenlerinden çıkacağız. <laughs> Bakalım. Ben Dubai çikolatasını hala yemedim. Hiç de merak etmiyorum açıkçası. G S'de de varmış şimdi gelince. Burada da gördüm. Ben bunlardan almıyorum. Sağlıklı bir şey ne içebilirim? Sağlıklı bir şey, protein sütü içebilirim. Bütün planlarım değişti. <laughs> Birincisi geçen dün girdiğim eğitime kesinlikle girmeme kararı aldım zaten bugün. Artı çantamı hazırlamıştım. Spora gidecektim çıkınca fakat hafta sonu bir programım var ve böyle siyah ceket falan ciddi bir kıyafetimin olması lazım. Ne kadar düşünürsem düşüneyim evdekilerden bir şey bulamadım. O yüzden dedim ki bir Sinchon e, turu yapalım, bir alışveriş yapalım. Onun dışında <sighs> bu aralar biliyorsunuz istatistikle başım dertte ya. Neyse bugün çalışırken bayağı kendimi kaptırmışım. Saat neredeyse altı buçuk oldu. O yüzden altı buçuk oldu. O yüzden ee, geç çıktım okuldan. İşlerimi halledip saat dokuza kadar eve gitmem gerekiyor.
Tadam! Yılbaşı hazırlıkları çoktan başlamış bile. Yemek yemeye geldim. Kal kalguksu dediğimiz sıcak makarnalardan yiyeceğim. Şundan yemeyi ve mandudan yemeyi düşünüyorum. Buralar cıvıl cıvıl. Yemeğim geldi. İçindeki midyeleri, kabuklarını buraya koymak için. Ve tabii ki de kimchi. Başlayalım bakalım. Kore'de yaşlılara ne alınabilir? Böyle onların geleneksel tatları var. Böyle çok güzel paketler var. Tatları bence çok güzel değil ama yine de hediye olarak alınabilir. Saçıma yağ sürdüm. Saçım birazcık yağlı duracak ama yapacak bir şey yok. Öğretmenim çok tatlı bir kadın zaten. Benden de küçük bu arada. Ay. Ve Zimbabweli. Bu arada bilmeyenler için ben İngilizce özel ders alıyorum. Ay. Çünkü İngilizce pratiğim olmadığı için konuşmakta çok zorlanıyorum ve bu beni çok strese sokuyor. Competitive.
Hi,
Hello.
how are you?
Uh, I'm good. How are you doing?
I'm good. I'm just tired. It's so hot, but I'm good.
Yeah, it looks like.
I'm good.
<laughs>
And how, the plumbing is sorted.
How dare you?
Communication is everywhere. <laughs> It's just a word, guys. It's just a word, <laughs> right? So polite communication exists in every
Böyle tatlı fare nerede acaba? Yemeği biraz abartmışım. yüz tane çeşit getirmişim. <laughs> Ama akşam da yiyip çıkmam lazım. O yüzden birazcık böyle çeşit getirdim. Çok komik. Öğle arası saçımı kestirmeye gitmeyi düşünüyordum aslında. Fakat ah, Vazgeçtim çünkü hatırlarsanız aynı kuaförde saçlarım çok mahvolmuştu. Aslında saç kesimiyle bir alakası yok. Zaten aslında herhangi bir, e, yanlış yap, işlem yapmadıklarını da biliyorum ama sonuç olarak saçım o zaman çok kötü olmuştu. O yüzden tekrar oraya gitmek istemedim en azından şimdilik, bugünlük. Saçlarımı birazcık kat arttırmak istiyorum. Çok böyle düz olduğu için, e, çok şeklini beğenmiyorum ama bugün, e, gitmedim. Birazcık uykum olunca kahve aldım. Bir de şöyle bir ıvır zıvır aldım. Bunun sanki benzeri Türkiye'de var gibi hatırlamıyorum tadını ama bilmiyorum, yorumlardan hatırlayan olur mu? Kakaolu. Eti'nin de sanki. Eti'nin böyle turuncu mu sarı mı öyle bir paketi vardı sanki. Ona benziyor tadı. Öğle arası birazcık dinleniyorum. Akşama Nur'la buluşacağım. Aynı ülkede olunca da sık görüşemediğim arkadaşlarımdan biri. Yaklaşık on senedir falan arkadaşım. Toplamda ayrı, sürekli ayrı ülkelerde yaşadığımız için toplamda on kere falan buluşamamışızdır ama sürekli telefonda konuşuyoruz. O yüzden sanki aslında çok yakın yaşıyormuşuz gibiyiz ama Kore'de de bu üçüncü falan buluşmamız olacak galiba bu kadar süredir. Çıktım. Bilin bakalım nereye gidiyorum. Doğum günü hediyesi olarak erkek arkadaşım bana botoks yaptıracak. <laughs> O yüzden botoks seansım var. Oraya gidiyorum. <laughs> Kliniğe geldik şimdi. Ee, gerçekten iyi bir doktormuş. Bu zamana kadar hiç duymadığım şeyler söyledi. Sadece massetere yaptığım zaman, e, yüzün tamamen çöker. Zaten küçük olduğu için e, çok kötü görünür o zaman dedi. Şu anda ışıktan da cildim ne kadar kötü gözüküyor. Neyse. E, burası çöktüğü zaman da göz altların daha çökük durur. O yüzden birazcık buraları da şişirecek bir şey yapacağım dedi. Aynı zamanda zaten buraya da yapacak. Bakalım göreceğiz. Kremlerimizi sürüldük. Bekliyoruz <laughs> anestezi kremleri. Böyle taç verdiler saçlarımızı toplamamız için.
선크림 넣자.
사람들 있잖아. 그 코로나.
Aa, mi- 독일에서 음, 비- 부부 부부.
어, 어, 어. 그렇게 막 의사가 어, 아즈네슨 의사야?
Aziz Nesin de 있잖아, Aziz Nesin. Nobel.
아니잖아.
의사지. İstanbul'da 의대 나왔어.
어, 진짜?
일, birincilikle bitirdi.
나 이거 왜 모르지? 근데 의사는 한, 했었어?
의사도 하고 전문의도 하고 간 거야. 미국으로.
나 이거 좀 몰랐어.
잠깐만, Aziz Nesin mi dedim ben?
어,
Hayır, Aziz Nesin değil.
아무튼 아무튼
깜짝이야.
Az, bir dakika, Aziz bir şey.
보톡스의 슈바이처야.
Aziz Nesin diye çıktı
아, 오케이, 오케이.
알지?
aklına.
By 산잘. mı?
Yo, Aziz de değil ya.
Aziz değil be. Ne uyduruyorsun? 음, 너무 예뻐.
유빈이랑 언니랑 둘.
어. 귀여워.
Bir Kore metrosunda kolaylıkla karşılaşabileceğiniz şeyler. Anime karakterleri. Bu otomatlardan. Bunları satın alabiliyorsunuz ama gerçekten çok tatlılar. Şu üsttekilere bayıldım. Tam Pikachu. Bilin bakalım ne oldu? Metroya yanlış bindim, geç kaldım şu an. İkiden, yani şu an tam orada olmam gerekiyordu ama gerçekten bu böyle Kore'nin metroları beni çıldırtıyor. Yeşil, açık yeşil yerine, şey, açık mavi yerine açık yeşile binmişim. İkisinin de bir sonraki durağı aynıydı. Çok sinirliyim kendime ve böyle hep önemli anlarda gerçekten yanlış biniyorum metroya. Bu ilk değil yani. Allah'tan Korecem var. Gerçekten ki yani normalde de yolu çok bilmeyen bir insan da değilim. Çok sinirliyim şu anda kendime. Diyeceksiniz ki bu ne? Bunlar ortodontide ağzımıza takılan braketler. Aslında orijinali şöyle tabii ki ama burada göstermek için böyle kocaman kocaman yapılmışlar. Bunlar şeffaf olanlar.
혈병 형성을 더 빨리 많이 지게 해서 치유 기간을 단축시키는 효과가 있고요. 또 이 물질 자체가 중성을 띠고 있는 물질입니다.
<sighs> Çok yoruldum. Şurada bir şey varmış. Çok ama çok yoruldum. Başım acayip ağrıyor. Bugünkü programımı, bir diğer programımı da bitirdim. Diğer programıma koşa koşa gidiyorum.
Durakta bekliyoruz. Yani ısıtma açmışlar şeyi. Şu an Gangnam'dayız. Gangnam'da olduğu için ısıtma açmışlar herhalde diye dalga geçiyoruz zenginlerin. Pop işleri biraz önemli. Her mahallede böyle değil çünkü. <laughs>